Böyle bir gün batımında birlikteyiz. Yine bir canlı yayınımda inşallah. Bugün borsamız hani bazı hisseler haricinde çok da güzel kapatmadı ama biz söylediğimiz hisseleri bakın şöyle söyleyeyim. Enki Dobur'u toplamaya devam edeceğiz. Emin işi buralardan toplayın. Hiç korkmayın arkadaşlar. Emin işte hedefimiz 1200'ler devam ediyor. Dobur'da hedefimiz 300'ler. Bakın Dobur'a devam mı diyen arkadaşlar. Dobur'da hedefimiz 300'ler. Bugünlük canlı yayın biraz geç açıyorum çünkü şöyle söyleyeyim. Burası Nevşehir Kozaklı Kaplıcaları. Bugün biraz Kaplıca'daydık. Bu yüzden dışarı biraz geç çıktığımız için canlı yayınımızı hani biraz geç açıyorum. Yoksa endeksimizin hani illa yükseldi diye yahut da biraz saldı diye canlı yayınlar yapmıyoruz. Biz her gün canlı yayınlar yapıyoruz. Her gün de canlı yayınlar yapmaya devam edeceğiz. Bugünlük canlı yayınımı 10 dakika yapacağım arkadaşlar. Çünkü biraz yolumuz da var gitmek için. Bu yüzden sizlere Emin işi buralardan toplamaya, Dobur'u da 350'ler hedefi tekrardan belirtmek için biraz rüzgar da var. Kusura bakmayın. Herkese hoş geldiniz diyelim. Bugünlük canlı yayınımı bir yarım saatlik de yapmak mümkün ama 10 dakikalık yapacağım. Şöyle söyleyeyim sizlere. Artık endekste, borsada güzel hisseleri, diplerdeki hisseleri toplamanın sıraları geliyor. Bakın. Yükselişler başladığı zaman sizlere verdiğimiz hisseleri inşallah güzel yerlerden satmak için yine hedef fiyatları hep birlikte vereceğiz. Rüzgar çok arkadaşlar. Ses görüntü nasıl? Maraş'a da selamlar olsun. Semra Yavuz iyi akşamlar. Şöyle sizlere de bir çevreyi göstereyim. Gün batımını göstereyim. Ayşegül hoş geldin. Rüzgar sesi var evet. Bu yüzden dışarıda yapıyorum. Hani keşke kapalı bir yerde yapsaydım. Biraz rüzgar çıktı. Bu yüzden canlı yayınımı fazla uzun tutmak istemiyorum. Hani rüzgarın sesinden anlaşılmaz durumda çıkmaması için hani bir 6, 7, 8, 10 dakikalık bir canlı yayın yapacağız. Hemen kısaca sizlere aktarayım. Doburu devam 350'ler arkadaş hedef. Hedef arkadaşlar. Emin işi de buralardan gönül rahatlığını toplamaya devam edin. Yaşar Sayar teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, rüzgar olduğu için de, uğultu olduğu için de sesim biraz zor anlaşılabilir. Şöyle biraz rüzgarın olmadığı yere geçmek istiyorum ama kusura bakmayın. Bu canlı yayınımızda artık böyle idare edelim. Şöyle rüzgarın olmadığı yerlere biraz ilerleyelim.
Türkmen Bey'i hoş geldiniz. Kanalımıza yeni gelen arkadaşlar bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Çin Beton'da Emin İş'te X'de sığ ise Semra Yavuz beklemeye devam. İnşallah borsamıza bildirimler de yükselecek. Caner Terlemez hoş geldin. Ben de Gülşehirliyim demiş. Nevşehir Gülşehirli demiş. Bütün Nevşehirli kardeşlerimize de selamlar olsun. Şimdi biraz tabii ki rüzgarın etkisi var arkadaşlar ama aynen Emin İş'teki hedefimiz arkadaşlar 1200'ler aynen devam ediyor. Barış Şentürk selamlar. Herkese selamlar olsun. Şu an WhatsApp grubunda yazanlar arkadaşlar için de ben canlı yayın sonrası sizlere inşallah dönüş yapacağım arkadaşlar. WhatsApp numaram açıklamalar kısmında mevcut. 0553 364 14 31. Elif Ok abone oldu demiş. Teşekkür ediyoruz yeni gelen arkadaşlarımız. Bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. WhatsApp numaramız her zamanki aynı numaramız arkadaşlar. 0553 364 14 31 arkadaşlar. WhatsApp'ta yazarsanız hem WhatsApp grubuna üye olursunuz hem elinizdeki portföye bakmış oluruz. Bugün dışarıda yapmak istedim. Parktaydım biraz ama rüzgar tam olarak canlı yayına el vermiyor arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Bu canlı yayınımız böyle olsun. İyi akşamlar Türkmen Bey, hoş geldiniz. Kanalımıza yeni gelenler bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Burası Nevşehir Kozaklı. Kaplıcalar var. Biz de bugün kaplıcadaydık. Kaplıca sonrası canlı yayın yapalım istedik ama böyle rüzgar olacağını tahmin etmemiştim. Yoksa kapalı alanda da yapardık arkadaşlar. Boş frende hedefimiz 4000'ler inşallah. Daha endeksimiz, borsamız hareketlenmedi. Bu yüzden endeksimizin diplerde olduğu bu dönemlerde kesinlikle korkulacak bir durum olmadığını görebiliriz. Teknosa'yı aldım teşekkürler demiş Celal Acıoğlu. 2 gün önce verdiğim Teknosa'yı aldım demiş. Linki, Teknosa'yı, Dobur'u son verdiğim hisseleri alanlar. Ben teşekkür ederim. Güle güle Teknosa'da inşallah kazanırsın. Linkte kazananlar son verdiğim hisselerden. Şimdi bazı hisseler geri çekilme yaptı. Tabii herkes elindekini maliyet düşüreceği bilebileceği gibi yeni kardeşlerimiz de hisseler alanlar var. Bunlar tabii ki Emin İş mesela dipten alan yahut da linki bizim söylediğimiz 500'den alanlar güzel kazançlar sağlayacaktır. Yani illa ki yani aldığım zarardan gibi o hisseyi tekrar gibisinden düşünmeyin. Çünkü her dönem yeni izleyenler, yeni nakitle buralarda borsaya girip almak isteyenler var. Bu yüzden Dobur'u, Emin İş'i, Çin Beton'u, Teknosa'yı bunları tekrardan ben hani veriyorum ama çünkü Göltaş çok bekletiyor demiş Mustafa Hocam. Biz 13 sene sonuna kadar verdik. İnşallah güzel de kar edeceğiz. Hiç kafanı Göltaş'ta kısa vade vermedik. Onun için korkmayın. Eğer Göltaş'ı senelik olarak almış ise şunu rüzgarın biraz daha sakin olduğu bir ortama geçeyim arkadaşlar. Şöyle güzel bir ortama geçeyim. İnşallah şimdi biraz kesilmiştir rüzgarın sesi. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün canlı yayınımız biraz geç açtık ama rüzgarın azizliğine uğradık arkadaşlar. Arif kardeşim de Hatsan bizi bitir demiş. Hatsan'ı ben vermedim ama kaç tane aldım bilmiyorum ama Hatsan da yüzleri aşar gibi. Çünkü tek gemi hisseleri içerisinde, gemi yapım hisseleri içerisinde Hatsan da ilerleyen dönemler içinde hareketlilikler sağlayabilecek hisselerde. Yani sırf elinizdeki hisselere bakarak verdiğim hisseleri yorumlayıp analiz demeyin. Yeni borsaya gelen kardeşlerimiz var. Bu yüzden yeni gelenler arkadaşlara da bu hisseleri tekrar tekrar diplere gelmişken vermek durumundayız. Örneğin bir Emin İşi Dobur'u tekrardan veriyoruz. Çünkü linki yani yeni gelenler elinde nakit olup alacak olanlar var. Bu yüzden arkadaşlar mesela Agrot'u diplerde ise buralardan Ekim'e kadar söylüyorsak o arkadaşımız diplerden alması en uygunudur. Yeni gelen arkadaşlarımız bir Ahmet Borsa kanalımıza abone olsunlar. Herkes beğenilere bassınlar arkadaşlar. Megametal tavsiye edilmeye başlandı hocam demiş. Megametal'in karının güzel olduğunu her zaman söylemiştik. Herkes bir zahmet kanalımıza abone olsunlar. Yeni gelen arkadaşlar var. Bir zahmet kanalımıza abone olsunlar değerli kardeşlerim. WhatsApp grubum yine bakın aşağıda da yazıyor. 0553 364 14 31 arkadaşlar. Bugün Kaplıca'daydık. Arkadaşlarla biraz eğlenmek istedik. Geç kaldık. Şimdi fırında da pide attırıyoruz. Bayağı bekliyoruz arkadaşlar. Yola da gideceğiz. Hem pidelerimizi yiyeceğiz. Geç kaldık. Kaplıca'da bayağı eğlendik bu şeylerde, kaydıraklarda falan. Biz de takıldık arkadaşlar. Geç kaldık. Biraz pide attıralım sıcak. Onu yiyelim dedik. Pide de akşam olduğu için sınırlı pide dükkanı açıkmış burada. Onu bekliyoruz. Sıra halindeyiz. İnşallah yola da çıkacağız. Bu yüzden biraz sıkışık olduk. Canlı yayın biraz geç açtım. Rüzgara da azizliğine uğradık. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Dinamik hisseyi buralardan rahatlıkla alabilirsiniz. Bu canlı yayını 10 dakikalık yapıyorum. Malumunuz yola gideceğiz arkadaşlar da bekliyor. Görüşmek üzere dileyelim arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Bizi takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Yeni hisseler gelecek. Hisselerin alım yerlerini yine vereceğiz. Borsa yükseldiğinde satış yerlerinde inşallah hep birlikte satışlarını vereceğiz. Yani kar edeceğiz. Borsa inşallah yükseliş dönemine 15 bin liraya doğru yolculuk başlayacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. 10 dakikalık bu canlı yayınımızı sizlerin aklına olarak 10 dakikalık yaptığımız bu canlı yayınımızı inşallah rüzgarın azizliğine de uğrayarak da bitirmiş olduk. Sizlere söylediğimiz her günkü canlı yayınlarımızı bugün de gerçekleştirmiş olduk. İnşallah yarınki bir aksilik olmazsa yarınki canlı yayınımda görüşmek üzere arkadaşlar. Ayşegül moderatörümüze de teşekkür ediyoruz. Bizlere moderatörlerimiz eline geldiği müddetçe yardımcı oluyor. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Fehmi Çivi hayırlı akşamlar. Bektaş Hocam hayırlı akşamlar.
<laughs>